Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün YouTube kanalımda sizlerle hz. Mehdi hakkında bir video yapıp paylaşalım diye telefonumu aldım ve video çekmeye başladım. Şimdi öncelikle Mehdi kelimesi hidayete eren demektir. Hz. Mehdi aleyhisselam kıyametten önce yeryüzüne inecek, Deccal ile savaşacak, Hz. İsa ile buluşacak ve İslam ümmetinin daha güzel günler görmesine vesile olacak kişidir. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde Hz. Mehdi aleyhisselam hakkında bizlere çokça hadis sunmuştur dostlar. Hz. Mehdi aleyhisselamın adının Muhammed veya Peygamber Efendimizin ismine uygun bir isim olacağı belirtilmiştir. Yani Müslüman bir isim Ahmet olur, Muhammed olur, İbrahim olur, İsmail olur. Orasını Allah Celle Celaluhu bilir. Hz. Mehdi aleyhisselam kıyametten önce yeryüzüne gelecek. Yani bir zamana kadar kendisinin Mehdi olduğunu bilmeyecek. İlerleyen yıllarda yaşadığı olaylar neticesinde, kalbine gelen ilhamlar neticesinde Mehdi olduğunu bilecek, öğrenecek ve dünyayı Mehdi aleyhisselam yönetecek dostlar. Hz. Mehdi aleyhisselam <clears throat> Peygamber Efendimizin soyundan mübarek bir zattır. Hz. Mehdi aleyhisselam kesinlikle batıl ile savaşıp Allah'ın yardımıyla batılı yok edecektir. Küfrü tamamen ortadan kaldıracaktır. O küfrün ortadan kaldırılmasına vesile olacaktır Allah'ın izniyle inşallah.
Cenab-ı Allah dilediği kullarına ilminden dilediği kadarını verir dostlar. Hz. Mehdi Aleyhisselam da ilmi ledün ile dünyayı yönetecektir. İlmü ledün nedir peki? İlmü ledün, ledün yani ledün ilmi Cenab-ı Allah'ın gizli ilimleri, yani bunları herkes bilemez. İlim herkes öğrenebilir ama bu tarz ilimleri, ilmi ledün ilmini herkes öğrenemez, ancak Allah'ın dilediği kullar haricinde. Hz. Mehdi Aleyhisselam ilmi ledün ile dünyayı yönetecek sevgili dostlar. Hz. Mehdi Aleyhisselam bir anda çıkmayacak. Deccal ile buluşacak. Deccal'in Deccal olduğunu anlayacak. Sonra hak uğruna Deccal ile mücadele edecek. Deccal de biliyorsunuz şeytanın vücut bulmuş hali. O da yeryüzüne kıyametten önce gelecek. Deccal batıl için mücadele ederken Hazreti Mehdi Aleyhisselam hak için mücadele edecek yine. <clears throat> Bu zamanlarda yine yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile Deccal'in çıkacağı zamanlarda Hz. İsa Aleyhisselam ile Süfyan denilen İslam Deccali de çıkacak. Süfyan İslam Deccali yani münafık bir şahıstır. Ve bu münafık şahıs o kadar profesyonel münafıktır ki herkes onun münafık olduğunu anlamayacak diye hadislerde belirtilmiş yine. Kalbime gelen ilhamlar neticesinde Süfyan'ın kendi çıkarları ve menfaatleri için Deccal'e yardım edip Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a savaş açıp Deccal'le birlik olacağı ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile kendi çıkar menfaatleri, kendi görüşleri için savaşacağını düşünüyorum. Hz. İsa yeryüzüne kıyametten önce yine gelecek dostlar ve Hz. Mehdi Aleyhisselam ile buluşacak. Deccal'e karşı Hz. Mehdi Aleyhisselam'a yardım edecek ve hadislerde yine belirtiliyor ki Deccal'i Hz. İsa öldürecek.
Tabi bu öldürmek burada ne anlamda kullanıldı onu Cenab-ı Allah bilir. Bizler beşeriz dostlar. Her şeyi olduğu gibi göremiyoruz. Her şeyi olduğu gibi bilemiyoruz bazen. Cenab-ı Allah sebepler dairesinde sonuçlar yaratır. Rabbül Alemin bizleri Hz Mehdi Aleyhisselam'ın safından olan, Hz Mehdi Aleyhisselam'a tabi olan kullarından eylesin. Rabbim bizleri Deccal'in fitnesinden ve şerrinden korusun. Rabbim bizleri Süfyan'ın her türlü münafıklıklarından ve kötülüklerinden korusun ve uzak eylesin. Ben inanıyorum ki Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesine çok az kaldı diye düşünüyorum. Yani dünyada yaşanan olaylar hadislerde yine yıllar öncesinden belirtilmiş. Yani dünyanın hali yıllar geçtikçe daha da tabii kötüye gitti. Çünkü kıyamet bir gerçek ve bir gün mutlaka kıyamet olacaktır. Kıyamet alametlerinin hepsi zaten vuku buldu. Yüksek yüksek binaların yapılması, kötülerin çoğalması, iyilerin yani bu ahir zamanda bu kadar mücadele etmesi, bunların hepsi aslında kıyamet alametleri. Bilmiyorum, Rabbim Hz. Mehdi Aleyhisselam'a tabi olan kullarından eylesin bizi. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ordusundaki kumandanlardan eylesin bizleri. Ben inanıyorum ki kesinlikle Hz. Mehdi Aleyhisselam Türkiye'den çıkacak. Çünkü son halife Türkiye'den çıkmış dostlar. Hz. Mehdi Aleyhisselam'da son halifenin olduğu Türkiye'den, İstanbul'dan çıkabilir. Deccal de yine hadislerde belirtildiği gibi İsrail'den çıkacak. Süfyan'ın yani İslam Deccal'inin Şam'dan yani Suriye bölgesinden çıkacağı belirtiliyor.
Dostlar, bunlar benim görüşlerim, bunlar benim düşüncelerim. Her şeyin en doğrusunu yalnızca Allah bilir. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.